Okumanın, bilmenin, yapmanın anlamı insanı bulmaktır. İnsanla buluşmuyorsa eğer, yaptıkların yalandır. Böyle adım attı beş yıl önce bizlerle buluşurken. Bir söz verdi bizlere. Dedi ki, bu güzel ilçemiz, ömrümün elli yılını yaşadığım şu benim semtim, başkentimizin bu özel ilçesinin sokakları, parkları, pazarları ve ibadet ortamlarıyla, okullarıyla bütün kamusal ihtiyaçları burada yaşayanlara layık hale dönüşecektir. Sosyal belediyecilik anlayışıyla donatılacaktır. İnsanlarımız tıpkı benim gibi bu güzel bölgede yaşamaktan onur duyacaklardır. Keyif alacaklardır. Onun geleceğe yürüyen yeni kimliğiyle mutlu olacaklardır. Ona güvendik ve belediye başkanımız olarak seçtik. Sözünde durmak için geceli gündüzlü çalıştı. Üst üste koydu. Emek, deneyim, birikim ve planlamayı. Çoğunluğu devasa projeler üretti. Elbette yetkin, kararlı, birikimli ekibiyle birlikte. Ve bu mükemmel ilçeyi, onun ömrünü geçirdiği, adeta vurgunu olduğu bu beldeyi yarınlara doğru inşa etmeye soyundu. Tıpkı söz verdiği gibi. Sözü hemşehrisi, insanları içindi. Sözü şu güzel halkı içindi. Sözü buraların geleceği içindi. Yeni mahallemizin yepyeni, modern yüzü içindi. Ülkesi içindi. Ama tüm her şeyi buraları kendi köklerinden koparmadan yaparak, bu mahalleyi kuruluşundaki asil misyonundan uzaklaştırmadan, tutkunu olduğu muhteşem ülkemizin kimliğiyle iç içe geçmiş kişiliğine dokunmadan, insanı unutmadan, ilçeyi yıpratmadan. Planladığı, inandığı her yatırımı, her girişimi başlattı. Temellerini atıp sonuçlandırdı. Ve uzun soluğa ihtiyacı olanları ne güzel ki bugünlerimize mutlulukla ulaştırdı.
Dedik ya, elbette ekibi ve bütün vefakar çalışanlarıyla beraber, yeni mahallelilerle beraber. Bu onur içerisinde yürüyor şimdi yarınlara. Başkentin şimdi artık yeniden göz bebeğine dönüşen yenilenmiş ilçesi. Cumhuriyetimizin yeni mahallesi. Onun güzel hemşehrileri, burayı seçmiş gönül yerlileri, bölgenin gönüllü güzel misafirleri. Gururla. Yaptıkları ne mutlu ki halkına verdiği söze sadakatin birer delili oldu bugün. Teşekkürler Sayın Başkan. Yarınlara birlikte gideceğiz yine. Hep birlikte, el ele, aynı yürekle.
Yeni mahalleye göreve geldiğim günden itibaren sitelerinizde, sokaklarda, meydanlarda, radyoda, televizyonda ne söz verdiysem halkıma onu yapmanın gururunu, onurunu yaşıyoruz.